Ha.
Şimdi sen devletten korkmuyor musun ha?
Geldiğin
Yapmıyorum ben.
Sen devletten, kanundan korkmuyor musun Bahattin Durucu? elli yedi numaranın elektriğini açıyor açmıyor musun?
Sen yönetimini alacaksın gel.
elli yedi numaranın elektriğini kestirdin mi? Açtırıyor musun, açtırmıyor musun? Kayda alıyorum şu an seni. Savcılığa bunu vereceğim görüntüyü. O, haldeyiz, o haldeyiz.
O o halde olduğun halde elektriği kapatıyorsun.
Biz sorduk bunu. Kesme yetkin yoktur senin.
Çarşı yönetim planının yirmi altıncı maddesi.
O hal girdi, o hal, o hal. yirmi altıncı plan o halden önceydi. Şu an o hal girdi, deprem oldu, o hal var. O kanun. Normalde laf dinle. Bak bir dakika dinle. Normalde neresi var? Ödemezsen faiz uygulamıyor mu? Uyguluyor. Ama o hal olduğu için o bile dedi ki ne? Deprem bölgesi herkes mağdur, elektrik kesilmeyecek. Bahattin Durucu, Turistik Gaziantep Çarşı'nın resmi yetkili olarak başkanısın.
Evet.
Turistik Çarşı esnafı elli yedi numaranın ciranını kestin mi?
Kestim efendim.
Açıyor musun, açmıyor musun?
Açamam.
Ne için açamazsın?
Borcunu, borcunu versin açamam.
Herkesin borcu var. Herkes niye kesmedin? Niye onu kestin?
Sırasıyla.
Sırasıyla diye bir şey yok. Bahattin Durucu, bu görüntüyü biz resmi mercilere ileteceğiz. Savcılığa vereceğiz.
O Suriyeli vatandaş olduğu için
Suriyeli diye ayrım yapıyorsun. Recep Tayyip Erdoğan diyor ki bunlar bizim kardeşimiz diyor. Sen Erdoğan'a karşı mısın?
Bazı arkadaşlar da diyor ki bizleri çıkarıp Suriyeliler.
Sen Suriyeli diye mi bana yaptın? He? Bahattin Durucu kapatıyorum kaydı. Açtırıyor, açtırmıyor musun? Bahattin Durucu ben çok ciddiyim bak. Açtırıyor, açtırmıyor musun elektriği?
Açtıramam.
Tamam.
Yetkim yok.
Sayın yetkililer, Bahattin Durucu o haldeyken pasajda esnafın ticaretine engel oldu. Elektriğini kestirmişti, açtırmam diyor. Olağanüstü halde devlet tanımıyor bu adam. Savcılık gereken yapar.